Arkadaşlar ben Nehir. Bu arada benim eski bir tane kanalım vardı. Orada şöyle videolar çekiyordum. Minik Halis ama onu ben kaç yıldır, kaç senedir arıyorum, kanalı yok. Galiba bu kanala dönüştürdüm. Egemen'le Noodle yedik ama o kadar emekler çekmiştik ki size anlatamam. O günler. Ya şimdi içerik bulamıyorum. Ne bileyim. Sürekli Instagram'da, TikTok'a takılıyorum. Neyse, bugün yeni aldığım eşyaları göstereceğim size. O zaman videoya geçelim. Bir tane bir şey aldım. Hatta okul videosunda da göstermiştim. Orada kimler oruç? Yoruma yazsın. Ve beğensinler. Gördüğünüz gibi. Bunu bana Miray aldı. Miray'ın evine gitmiştim işte. E, anneme turnuva var diye şaka yapıyordum. Neyse. Olay ben size anlatırım. Miray aldı. Kendi çilekli, bana da bunu seçti. Göz kapalı. Oradan. Bir tane daha var. Hatta bunu okul videosunda da görebilirsiniz. Bugün yayınlayacağım. Tık tık tık. Şık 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 şık. Bir daha A S M R videosu. Yine tarak almıştım. Yani dün, dün aldım ve bugün
Tamam.
başka bir eşyamız geçiyor.
Niye şu telefon çalınca ver kızım ya, arıyormuş arkadaşlar. Nerede telefon?
Orada yatakta.
Hadi yemeğini bir ye aşkım. Makarna yaptım sonra.
Ya anne şunu yemeyeceğim.
Ne zaman yiyeceksin kızım?
Anne belki yemem.
Ay yeme kızım, öl.
Ya anneciğim hadi çık.
Nehir.
Ne?
İyi misin?
Ya anne çık. Şimdi böyle bir tane kulaklık aldım. Ee, ee. Ve ışıkları yemem ama şu an şarj yok. Abi dur lan. Hadi başka bir eşyamıza geçelim. Hayal şimdi bir tane çanta aldım. Şek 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 şek. Buraya TikTok hesabım, buraya Instagram. Instagram çok güzel videolar çekiyorum. Evet.
Başka eşyamıza geçelim. Şimdi başka eşyamız. Bir tane ayna aldım. Bir tane şöyle toka aldım. Çok zor açılıyor. Şöyle geçiş yapayım mı başka bir eşyaya? Geldim. Bu köpük arkadaşlar. Saç köpüğü sertleştiriyor. Sıkmaz olaydım amına koydum her şeyin. Bir tane maşa. Benim saçım dümdüz ama ne bileyim kıvırcık yapmak için. Böyle. Böyle. Lan bu videoda sinirlenmemeye çalışıyorum. Allah kabul etsin bu arada herkesin orucunu. Ve böyle bir şey aldım. Ben on beş yaşındayım kardeşim. Ve size şunu tanıtacaktım. Ben kitap yazdım. Aşıklar kitabı. Kapağı böyle. Birinci sayfası, ikinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı kapağı böyle biter. Bitiyor. Öyle başka bir eşyamıza geçelim.
Şimdi bu Şimdi bunları makyaj videosunda görebilirsiniz ama diğerlerini ben eskiden almıştım. Bunları yeni, yeni aldım. O zaman almıştım makyaj videosunda. İlk defa böyle bir tane şey aldım. Sabitleyici ama sim highlighter gibi ve serum aldım. Ya ben de vardı, arkadaşımla değiştirdik. Eskiden arkadaşımla değiştirdik. Sonra benim iki tane serumum var. Serum var şu an. Bir tane de doğum günümde böyle bir şey almışlardı. Ve Kore'den. Bu da Kore'den Rose. Rose mağazasından Blackpink. Öyle. Hatta yapmıştım ben bunu. Annem şu sarıyı kullanmış. Çok güzel, başka bir eşyamıza geçelim. Şimdi bir tane şöyle bir tane maske. Demeyelim arasında bu. Popit eskiden almıştım. iki bin yirmi üçte. Şu an iki bin yirmi dörtteyiz. Ah be. Bunlar son eşyamız arkadaşlar. Like, yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.